İyi akşamlar dostlar. 1 Nisan 2024 arkadaşlar. Bugün garip garip haberler 1 Nisan itibariyle baktığımız zaman geçmiş haberlere de bakarsınız zaten videolarımıza da. Arkadaşlar bu seferki haber SDT Uzay ve Savunma Teknoloji AŞ yeni iş ilişkisi. <laughs> Yani hiç duymadığımız bir iş ilişkisi. Onu da söyleyeyim. Aslında Türkiye için yabancı olan şirketin cirosunu olumlu etkileyecektir arkadaşlar. Kısa ve öz bir haber. Şimdi diyor ki şirketimiz yurt dışı bir uydu firmasından, bakın yurt dışı bir uydu firmasından uydu yer istasyonu sistemi konusunda toplam değeri 1 milyon 666 bin 179 avro olan ki avronun da arkadaşlar 34 lira 50 kuruş olduğunu düşünürsek şu andaki Türk lirası karşılığı olarak da 57 milyon 483 bin 175 lira 50 kuruşa tekabül ediyor. Bir sipariş almıştır diyor arkadaşlar. Bakın yurt dışından bir firmada siparişin konusu sistemin teslimatı 2025 yılında gerçekleştirilecektir diyor arkadaşlar. Hayırlısı olsun bakalım. Demek ki uydu ile ilgili artık yavaş yavaş yeni sistemler yapabilip ve satabiliyoruz. Katma değerli bir iş. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.